Yani evet.
Ama hocam İsrail de aslında çok fanatik bir yapısı var.
Tabii ki, tabii ki. Yani İsrail halkı yönetimden bizar. Ben görüşüyorum. Yani mesela yine gelecek benim haham tanıdıklarım var. Sanhedrin üyesi tanıdıklarım var. Daha büyük kalabalık olarak gelecekler. İnanın çok çok rahatsızlar. Huzur istiyorlar, güven istiyorlar. Evet.
Ama bütün bu isteklerine rağmen o fanatik grubu hala kontrol altında tutamıyorlar. Çünkü affedersiniz, bunu şuradan biliyorum.
Ama evet. Buyurun.
Çünkü hayatımın 3,5 senesini Suriye'nin Halep şehrinde geçirdim. O yöreleri biraz biliyorum. Ve Lübnan'ın güneyine, Sayda'ya, Sur'a kadar da gittim. Orada da yakın dostlarım, ahbaplarım var. Sizin bu beyan ettiğiniz bu fikre aklı selim, sağduyu sahibi İsrailler aynen katılıyorlar. Ve aynen savunuyorlar.
Doğru, evet. Evet.
Fakat oradaki fanatik grup dünyada belki Arap memleketleri şeriatla idare eden Suudi Arabistan, Kuveyt'te dahi yok. O kadar büyük bir fanatik grubu var. O handikap, o engeli nasıl geçecekler? O soru işareti.
Sadece ateist siyonistler karşılar ve çok küçük bir grup ama iktidara hakim olmuşlar. Benim tanıştığım Museviler bütün Musevi cemaatlerinin ileri gelenlerinden oluşuyor ve hepsi ittifakla bu birliği destekliyorlar. Ve bunda huzur bulacaklarını biliyorlar. Yani bu tarz insanlardan çok bizar olduklarını söylüyorlar. Yani Ortodoks Museviler benim konuştuğum Museviler. Yani en uç olarak bilinen Museviler. Buradaki iyi niyeti ve buradaki güzelliği de görmüş durumdalar. Israrla istiyor. Sadece Hristiyanların, Evangelikler ve Protestanlarda bir sorun çıktı. Onu halletmeye çalışıyoruz. Yani geçen gün yaptığımız konuşma oydu. Çünkü 2 milyar 250 milyon kişinin katledilmesinden bahsediyorlar. Yani bu tam deccallik ve müthiş bir zulümdür bu. Bunda nerede sevgi? Hazreti İsa sevgi peygamberidir. Muhabbet peygamberidir. Affedicidir. Şefkat insanıdır. Burada eli kanlı bir insandan bahsediyorlar. Bu deccaldir bahsettikleri. Ve bunun yanlışlığını anlattık. Tabii sözüm anlamazlıktan geldi. Ben dedim ki samimi olan herkes cennete girer dedim. Ve işte diyor birçok insan kendisini samimi biliyor diyor. Halbuki orada Allah'ın samimi bulması önemli. Yani onu bile akledemiyor. Yani Allah'ın samimi bulduğu insanlar cennete girecektir. Yoksa namaz kılak, oruç tutmadan cennete girmek yok. Yani namaz kılar adam da cehennemin ortasına gider. Samimi olacak. Allah onun samimi olduğuna dair Allah'ın bilgisi ona gelecek. O zaman girebilir. Ben bunu söyledim.
Hatta böyle çarpıtmaya da çalıştı. Satanistler de mi cennete gidecek dedi. Ben satanistler tabii ki cennete gitmez dedim yani. Özellikle uç örnekler veriyor. Kendince kurnazlık yapıyor. Ama internet sitemiz tabii çok büyük bir site olduğu için öyle ufak tefek oyunlarla böyle bir netice alamazlar. Yine daha geniş açıklama koydurdum bugün internete. Bu konuda yakın zamanda hallolacak diye düşünüyorum. Çünkü Joel Richardson var. Onların önemli insanlarının, protestanların ileri gelenlerinin buraya geldi. Misafirim oldu. Bizzat gözüyle gördü Müslümanların kişiliğini, karakterini ve övüyor, anlatıyor ve gayet de iyi olduğumuz kanaatinde. Biliyorum, takip ediyorsanız görüyorsunuz. Evangelikler aslında buna hazırlanıyorlardı. Yani Müslümanları Deccal ordusu olarak gösterip dünyadan tamamen ortadan kaldırmaya kalkıyorlardı, düşünüyorlardı. Bu olaya engel olduk.
O propagandalar tutmadı.
Tabii buna engel olduk. Çok mühimdi bu aslında. Benim gördüğüm George Bush'u da kandırmışlardı bu konuda. Böyle bir inancı onu sevk etmişlerdi. Irak'tan, Afganistan'dan başlayarak böyle bir operasyon düşünüyorlardı. Ve uzun vadede Türkiye'yi de düşünüyorlardı. Hatta Türkiye'yi Yecüc Mecüc'ün Yecüc'ü diyorlar. Yani mesela süper tehlikeli bir söz bu. Ve çok zalimane bir şey. Türkler şefkatine, merhametine, sevgisiyle, dindarlığıyla bilinen bir millet. Ve bütün dünyayı kucaklayıp bütün insanlığı kurtarmaya çalışıyor. Yecüc'le Mecüc'le ne alakası var Türklerin? Onun için gizli zeminde büyük bir fikri mücadele devam ediyor şu an. Ama Allah'a çok şükür bu oyunu bozduk. Yani bu çok büyük bir oyundu, bu oyunu bozduk. Yani uzun vadede İslam aleminin bakın 2 milyar 250 milyon insanı şehit etmeyi düşünüyorlar. Ve bunu dini kitaplarına dayandırarak yapıyorlardı. Ve bunun yanlış olduğunu izah ettim, anlattım. Büyük bir kitlenin de şu an kanaati geldi ama kanaati gelmeyenlere de biz bunu anlatacağız. İncil'de evet büyük bir savaştan bahsediyor ama o Birinci Dünya Harbi ve İkinci Dünya Harbi'dir. Bu gelip geçmiştir. Bu bitti. Bu hadislerde de var. Peygamber Efendimiz de söylüyor sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle büyük bir savaş olacağını, bu gelip geçmiştir. Bundan sonra savaş yok. Bundan sonra sadece barış var. Dünyanın ömrü de zaten çok kısa. 70-80 senelik bir dönem içerisinde çok mutlu, güzel bir hayat yaşayacak insanlar. Ondan sonra bir bozulma dönemi başlıyor. Ondan sonra kıyamet bekleniyor. Ama söylediğimin sağlamasını 10-20 yıl içerisinde bütün insanlık yapacak. Zaten söylediklerimin doğru çıktığını bildiği için Hristiyanlar bu kadar panik ve bu kadar bu konusuna bu kadar gidiyorlar. Yoksa yani mesela şu an bütün rahipleri olsun, başkaları olsun sürekli benden bağlantı halindeler. Sözlerimin doğru çıkmasından kaynaklanıyor bu. Ve hakikaten hata yaptıklarını anladılar. Büyük bir bölüm hata yaptığını anladı. Bunun kutsal neresi var? 2 milyar 250 milyon insanın şehit edilmesi kutsal olur mu? Bu çok büyük bir zulümdür. Hz. İsa'ya karşı da bir zulümdür bu, iftiradır. Mesih gelecek ama şefkat, sevgi, merhamet ve muhabbet sunacak.
Uyuyan kişi uyandırmaz diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ahir zamanda gelecek Mehdi'nin vasfı olarak onu belirtiyor. Uyuyan kişiyi uyandırmaz, kan akıtmaz, hatta detay veriyor Peygamberimiz. İnsanların burnu dahi kanamaz diyor. Burada muazzam bir kandan bahsediyor başka kişiler. Peygamberimizin belirttiği bu güzel vakte doğru gidiyoruz biz. Bütün silahlar kalkacak diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tam vakti.